Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin el Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Arkadaşlar, bugün Aksam-ı Sab'a konusunu işleyeceğim. Fiillerin 7 kısmı. İllet harfleri olup olmaması bakımından ikiye ayrılır. Sahih veya mu'tel. İllet harfleri elif, vav, ya'dır. Eğer illet harflerinden elif, vav, ya kelime kökünde olursa mu'teldir. Olmadığı zaman da sahihtir. Peki hangi fiilleri ele almamız lazım? Sülasi mücerredin kök harflerini ele almamız lazım. Yani sülasi mücerred ek almadan yalın haldeyken onun her üç harfin de kök harfi olması gerekiyor. O harflerde eğer illet harfi varsa mutel, yoksa sahihtir. Yani bütün konumuz fiil-i mazinin kök harfleridir. Hatta şurada yine kalıbımızı yazalım ve bu örneğin üzerinde çalışmamızı yapacağız. Evet, feale kök harfleridir. F, ayn, lam. İşte diyelim bu harflerin herhangi birinin karşısında illet harfi varsa veya hemze varsa artık buna göre fiiller 7 kısmı ayrılır. Mutel ve sahih diye ikiye ayırıyoruz önce. İllet harfi varsa mutel, yoksa sahihtir. Sahih de kendi arasında üçe ayrılır. Salim, mudaaf, mehmuz. Salim ne demek? Salim birazdan işleyeceğimiz 6 kısmın dışında kalan bütün fiiller salimdir. Ketebe gibi. Bakın ketebe kalıp köküdür. Feale gibi değil mi? Birinci harf, ikinci harf, üçüncü harf. Bakın bunların dışında kalan bir örnektir. Mudaaf yok. Mehmuz baktığımız zaman hemze yok. Ve misal, ecvef, nakıs, lefif. Hiçbir tane özellik bunda olmadığı zaman bu nedir? Salimdir. Sahihin ikinci kısmı mudaaf. Mudaaf bunun tanımını yazdım. Mazi mücerret, yani kök harfi, kök harflerinden, yani hiçbir ek almamış yalın haldeyken kelimenin kök harfleri ikinci ve üçüncü harfleri aynı olması lazım ve şeddeli olmasıdır. Tanımını bu şekilde yazdım. Ne demek? İkinci ve üçüncü, yani aynül fiil ve lamül fiil. Bakın kelime kökü ne olacak? Aynı olacak ve şeddeli olacak. Mesela medede örneği. Şimdi medede örneği baktığımız zaman mim faul fiil, birinci dal aynül fiil, ikinci dal lamül fiil. İşte aynül fiil ve lamül fiil. Yani ikinci ve üçüncü harflerimiz aynıdır ve şeddeli olarak okumamız lazım. Medede açılımıdır. Bu iki dalı şedde bırakıyoruz üzerine ve üstün yapıyoruz. Medde diye okuyoruz.
Peki diyelim eğer şedde dediğimiz şekilde olmazsa mudaaf olur mu? Ona bir bakalım. Bir örnek vereyim ben burada. Örneğin ferraha. Baktığımız zaman ferraha örneği ra burada şeddelidir. İki harftir, şeddelidir. Baktığımız zaman ilk etapta bizim bu tanıma uyuyor gibi ama dikkatli baktığımız zaman ne demiştik? İkinci ve üçüncü yani aynül fiil ve lamül fiil aynı harf olacak. Burada ise ferhanın kökü şeddeli olmadığı zaman şu şekilde. Evet, bakın bu re normalde tektir. Bizim dediğimiz şu ikisi aynı olması lazım. Şeddeli olacak. Ama burada ise aynül fiilin tekrarı vardır. Yani aynül fiil iki tanedir. Lamül fiil ayrıdır, aynül fiil ayrıdır. Yani ikinci ve üçüncü harfleri farklıdır. Bu örnekte ferraha'da örneği aynül fiil şeddeli olduğu için mudaaf değildir. Dolayısıyla mudaaf ne olması lazım? Mazinin kök harflerinden ikinci ve üçüncü yani aynül fiil ve lamül fiil harfleri aynı olup ve şeddeli olmasıdır. Buraya ek bir şey söyleyeyim. Bir de bu sülasi mücerredin mudaafidir. Rubai mücerredin mudaafi nasıldır? Onu da söyleyeyim. Rubai mücerredin mudaafi, hatta örneği de buraya yazayım. Zelzele, şöyle zelzele veya as, ase. Şu örnekler aklımızda kalsın. Rubai mücerretlerin mudaafi birinci harf ve üçüncü harf aynı olacak. İkinci harf ve dördüncü harf aynı olması lazım. Bu da rubai mücerretlerin mudaafıdır. Evet, bu örnekleri burada yazdım. Şöyle daire içine alayım. Demek ki az önce söylediğimiz mudaaf sülasi mücerredin mudaafıdır. Medde gibi, zelzele, as'ase, vesvese gibi örnekler de rubai mücerredin mudaafıdır. Yani birinci ve üçüncü harf aynı olacak. İkinci ve dördüncü harf aynı olacak. Sahihin üçüncü kısmına geçelim. Mehmuz. Ne demek mehmuz? Kelimelerin anlamına dikkat etmemiz lazım.
Yani hemzeli, mehmuz yani hemzeli, yani içinde hemze olmasıdır. Hemen tanıma bakalım. Mazi kelimesinin mücerret yani yalın halde hiç ek almamış. Mesela ekreme hemze var ama hemze kelimenin kökünden değil ektir. Kelime kökünden onların harflerinden birinci veya ikinci veya üçüncü yani 1, 2, 3 bunlardan herhangi birisi hemze olduğu zaman buna mehmuz diyoruz. Şimdi mehmuzu da kendi içerisinde üçe ayırıyoruz. Eğer hemze kelimenin kökünde eğer baştaysa yani faul fiilin karşısındaysa şu şekilde faul fiilin karşısındaysa eheze örneği gibi buna mehmuzul fa diyoruz. Yani fealenin fasının karşısında hemze olduğu için mehmuzul fa diyoruz. Eğer aynül fiilin karşısında hemze varsa mehmuzul ayn diyoruz. Yani ortada ikinci harf hemzedir. Seele örneği. Mehmuzul lam ise sonunda karaya örneği gibi lamül fiilin karşısında hemze olduğu zaman mehmuzul lam olur. Evet, mehmuz da kendi içerisinde 3 ayrılır. Sahih fiiller bitti. 3 tanedir. Salim, mudaaf, mehmuz örnekleri burada. Şimdi mu'tel kısmına geçelim. Mu'tel ne demek? Yani illetli harf olursa elif, vav, ya bunlardan bir tanesi veya iki tanesi de bazen beraber gelebiliyor. Bu da kendi arasında dörde ayrılır. Mu'telin ilk kısmı misaldır. Ne demek misal? Misal mazi kelime kökünden ilk harf yani faul fiil. Bakın yine bu kalıbı ele almamız lazım. Faul fiil F değil mi? Eğer F'nin karşısında vav veya ya olursa bu misal olur. Tabi bu da kendi arasında ikiye ayrılır. Eğer faul fiilde F'nin karşısında vav varsa misal vavi diyoruz. Ve'ade gibi bakın burada ve'ade yani ilk harfte vav var. Eğer ilk harf ya ise buna misal yay diyoruz. Yani kelime kökünün ilk harfinde ya var. Yesure örneği gibi. Evet, ve'ade misal vavi, yesure misal yay. Bu da misaldır. Mu'telin ikinci kısmı ecveftir. Ecvef orta demektir. Bunun tanımı ne? Mazi kelime kökünde ortadaki harf yani aynül fiil vav veya ya veya elif olduğu zaman ecveftir. Tabi elif kelime kökü olmaz. Elif ya vav'dan dönüşür ya da ya'dan dönüşür. Bu şekilde İllet harfi olur. Mesela örnek verelim. Ecvef kendi arasında ikiye ayrılır. Ecvef vavi, eğer ortadaki harf yani aynül fiilin karşısında eğer vav veya ya varsa ecveftir. Vav varsa ecvef vavidir. Ya varsa ecvef yayıdır. Elif olursa peki onun aslına bakacağız. Elif vav'dan dönmüşse ecvef vavi diyoruz. Elif yadan dönmüşse ecvef yay diyoruz. Örnek. Mesela kale, burada da ba'a var. Baktığımız zaman ortadaki harf hem ba'a örneğinde hem kale örneğinde eliftir. Ama kelime köküne baktığımız zaman kalenin kelime kökü nedir? Kavele, kavele. Yani o zaman bu ecvef vavidir. Kelimenin kökünü bilmemiz lazım. Peki burada sarf kuralı devreye girer. Bu kavele nasıl kale oldu? Kur'an-ı Kerim'de ve ayetlerde, işte hadislerde baktığımız zaman hiçbir zaman kavele diye geçmez. Hep kale veya ba'a diye geçer. Yani vav elife dönüşür, ya elife dönüşür. Şöyle bir kuralı hatırlatayım. İllet harflerinden vav veya, bu genel bir kuraldır. Vav ve ya eğer harekeli olursa, harekesi ne olursa olsun, üstün, esre, ötre olabilir. Harekeli olursa, vav ve ya'dan bir önceki harfin harekesi üstün olursa vav ve ya elife dönüşür. Kuralımız bu. Vav veya illet harflerinden vav veya harekeli olursa, onlardan bir önceki harfin harekesi üstün olursa elif ve ya vava dönüşür. Baktığımız zaman vav harekeli, ondan bir önceki harfin harekesi üstün, o zaman vav elife dönüşür. Kale. Aynı şekilde bey'e illet harflerinden ya burada var. Ya harekeli, bir önceki harfin harekesi üstün, ya elife dönüşür, ba'e olur. Bu da ecvef vavi örneği kavele, kale, ecvef ya örneği bey'e, ba'e. İkisi de eliftir ama birisi ya'dan dönmedir, diğeri de vav'dan dönmedir. Bu da ikinci kısım. Üçüncü kısım ise mu'tellerin üçüncü kısmı nakıstır. Nakıs tanımı ne? Mazi kelime kökünde son harfi elif olur, vav olur, ya olur. Tabi yine nakısta ecvefte olduğu gibi yine kelime kökü genelde vav ve ya'dır. Bu vav ve ya aynen ecvefte olduğu gibi elife dönüşür. Burada da elife dönüşür. Burada da yine nakıs vavi, nakıs yayı vardır. Eğer son harfi yani lamül fiil, şurada lamül fiil fe'ale mesela lamül fiil yani üçüncü harfi illetli harfsa elif, vav, ya bunlardan bir tanesi ise buna nakıs diyoruz. De've baktığımız zaman burası vav'dur. O zaman bu nakıs vavidir. Yine aynı kural devreye giriyor. İllet harfi olan vav harekeli, bir önceki harfin harekesi üstündür. Vav elife dönüştü. Da'a diye okuyoruz. Bu misal vavidir. Misal yaya örnek ise m, ş, y yürüdü anlamında. Yine burada illet harfinden ya harekeli, bir önceki harfin harekesi üstün, ya elife dönüşüyor.
Meşe oluyor. Bu da nakıs yaydır. Şimdi gelelim Mu'tel'in dördüncü ve Aksam-ı Seb'a'nın son bölümüne, lefif. Lefif de kendi arasında mefruk ve makrun diye ikiye ayrılır. Lefif, mefruk, lefif, makrun. Tabi bu illet harflerinin yer almasına göre isimlendirilmiştir. Mefruk yani birbirinden ayrı. Eğer illet harfi, bakın şimdi üç harfli fiillerde gelir. İllet harfleri birbirinden ayrı ise ona mefruk diyoruz. Yani nasıl ayrı? Mesela şu birinci harf illetli ve ikinci harf illetlidir ama üçüncü harf sahih harftir. Yani illet harfi olmayan herhangi bir harftir. Bu harfler birbirinden ayrı olduğu için mefruk diyoruz. Fark zaten ayrı demektir. Dolayısıyla buna lefif mefruk diyoruz. Mazi tanımına bakalım. Mazi kelime kökünde birinci ve ikinci, birinci ve üçüncü olması lazım. Evet, birinci ve üçüncü harfleri illet harfleri olduğu zaman bu nedir? Lefif mefruk. Örnek ve qiye. Bakın kaf sahih harftir. İllet harflerimiz elif, vav, ya. Bakın birinci harf vav'dur. Üçüncü harf ya'dır. Ortada ise illet harfi olmayan bir sahih harftir. O zaman bu sahih harf onları birbirinden ayırdı. Dolayısıyla buna lefif mefruk diyoruz. Evet. Tabii yine burada kural devreye giriyor. Yayın harekesini bir öncekine veriyoruz. Kafa veriyoruz. Ya aslı harekeli bir önceki harfin harekesi üstün olduğu için ya burada elife dönüşüyor veka. Evet. Bakın vav birinci harf, ye üçüncü harf birbirinden ayrı olduğu için lefif mefruk diyoruz. Ortada ise sahih harf. Bir de lefifin diğer ikinci kısmı makrun, yani lefif makrun ne demek? Makrun yani bitişik demek, yakın demek. İllet harfleri eğer birbirine bitişik ise o zaman lefif makrun diyoruz. Tabi bitişik olması ikinci ve üçüncü olarak gelir. Lefiflerde birinci ve ikinci harf illet harfi gelmiyor. Öyle bir örneğimiz yok Arapçada. Lefif makrun örneği ikinci ve üçüncü harflerinin illet harfi olmasıdır. Yani birinci ve ikinci harf illetli kesinlikle gelmez. Evet, mazi kelime kökünde ikinci ve üçüncü harfleri illet harfleri olmasıdır. Baktığımız zaman örneğimiz ne ve ye, niyet etti anlamında. Bakın sahih harf birinci harftır. Ondan sonra ikinci ve üçüncü harfler illet harfidir. Vav veya ikinci ve üçüncü harf illet harfi olduğu için ve birbirine bitişik olduğu için buna lefif makrun diyoruz. Vav ya bitişiktir. Mefruktaki fark ise burada illet harfleri birbirinden ayrı. İllet harfi birisi sağda birisi solda, yani 1 ve 3 ortada, yani ikinci harf sahih harftir. Ama lefif makrunda ise ikinci ve üçüncü, yani aynül fiil ve lamül fiil harfleri illet harfidir. Dolayısıyla bu da lefif makrundur.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde Aksam-ı Seb'e konusunu işledik. Başka bir videoda, başka bir derste tekrar buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.